Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah sağlık, sıhhat, şifa versin inşallah. Hangi bölükte? Somali. Öğrenci mi? Evet, hadi.
Ben bilmiyorum.
Evet, sen delikanlı.
Benim haberim yok, oğlum aradı telefon.
<clears throat> Ankara'dan mı geliyorlar?
Etti ki anne kaza yaptık yetiş diye.
Askeri personel.
Başka da bir işten haberim yok.
Nerede?
Gaziantep 5. Zırhlı Subayındayım ben.
Zırh, tankçısın. Topçu musun?
Şimdi taşımaya geliyorduk. Eşyalarımızı almaya geliyorduk.
Evet.
Eşyalarını Tokat'tan yükleyecektim Vali Bey.
Evet.
Gönderecektik, Antep'e gideceklerdi ama yok.
Teyzeciğim şöyle söyleyeyim. Şimdi tabii biz inançlı insanlarız.
Evet, evet.
Kazaya yapacak bir şey yok. Allah beterinden korusun.
Uyarmış o çocuk uyarmış, Mavin uyarmış, demiş ki yavaş git abi demiş, benim acelem var demiş. Milletin başını yedi.
Arkadaşlarımız bununla ilgili gerekli tahkikatı yapıyorlar. Tahkikat sonucu eğer kusurlu bir şey varsa onunla ilgili de devletimizin kurumları zaten gereğini yapar. Bugün Mecitözü Amasya güzergahında saat 06:50 civarında yolun kaygan olması, aşırı yağıştan dolayı şoförün araç kontrolünü kaybetmesi sonucu bir otobüs devrilmiş. Otobüsün devrilmesi sonucu anında AFAD ekibimiz, itfaiye ekibimiz, ambulanslarımız bölgeye sevk edilmiş. Kazayla ilgili gerekli müdahale çalışmaları başlamış. Tabii kaza sonucu maalesef iki vatandaşımız hayatını kaybetmiş, iki vatandaşımız ağır yaralı, 24 vatandaşımız da şu anda hastanede tedavileri devam ediyor. Tabii üzücü bir olay. İnşallah bundan sonra böyle bir olayın olmamasını canı gönülden temenni ediyoruz.